Burada belki de hüzünlü bir günü yaşıyoruz. Zira Gümüşhane Bayburt Bölge Barosu'nun bugün son günü. Yarın yapılacak olan kongreyle de Bayburt ve Gümüşhane baroları ayrılarak her ilde iki farklı baro olarak görevlerini icra etmeye devam edecekler. Gümüşhane Barosu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Erzurum Barosu'ndan ayrılarak kurulmuştur. Kurucusu Necati Akagün ve ilk başkanıdır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bayburt'un il olması Gümüşhane Bayburt Bölge Barosu olarak görevini devam ettirmiştir. Ancak son yasal düzenlemelerle birlikte her ilde kurulacak olan barolar çerçevesinde yarın yapacağımız kongre ile de Bayburt ve Gümüşhane baroları ayrı ayrı görevlerine devam edecektir. üç Ekim'de Gümüşhane Barosu, dört Ekim'de de Bayburt Barosu kongrelerini yaparak başkanlarını seçecektir. Son bölge barosu Gümüşhane Bayburt Bölge Barosu'ydu. Bu seçimlerle de bu bölge barosu kavramı tarihe karışmış olacak. Mevcut fiili avukat durumu Gümüşhane Barosu'na kayıtlı elli beş avukatımız, Bayburt Barosu'na kayıtlı da otuz dört avukatımız mevcut. Yarın da inşallah Gümüşhane'de yapılacak Bayburt ayrıldıktan sonra Gümüşhane Barosu olarak devam edecek baro başkanlığına adaylığımı açıkladım. Tabii ki bizdeki e, süreç genel kurulun olduğu güne kadar herkesin adaylık hakkı mevcut olup e, bugüne kadar e, açıklamış e, olan sadece ben olmam hasebiyle inşallah e, hayırlı bir kongre atlatırız. E, meslektaşlarımın desteğini bekliyorum. Hayırlısıyla yarın genel kurulumuzda bu sonucu da görmüş olacağız. Bugüne kadar hem il bazında hem tarihi bazda birçok ortak özelliğimiz mevcut olması hasebiyle biz her ne kadar barolarımızı ayıracak olsak da birlikteliğimiz daim olacaktır. Oradaki arkadaşlarımız da bir gün sonra kongrelerini yapacaklar. İnşallah fırsat olduğu takdirde o kongreye de biz Gümüşhane'deki avukat arkadaşlar katılacağız.
Bizim ayrılığımız sadece kanuni olması hasebiyledir. Mesleki anlamda ve il bazında bir ayrılığımız söz konusu olamaz zaten. Düzenlemeyi çok geniş kapsamda ele almak lazım. Sadece mevcut haliyle baroların ayrılması veya aynı ilde birden çok baro kurulması hususu olarak değerlendirirsek yanlış olur. Çok geniş kapsamlı bir kanuni düzenleme. Lehe olan hükümleri ve aleyhe olan hükümlerini zaten genel olarak tartışılmaktadır. Biz de ilerisi için bu husustaki tartışmalar elimizden geldiğince destek koymaya çalışacağız.